Empati parkurunu şirketimin böyle bir etkinlik düzenlemesiyle öğrendim. Ve deneyimlemek istedim açıkçası. İnsanların farkındalıklarının oluşması için bazı şeyleri deneyimlemeleri gerekiyor. Ve bunun en güzel yolu da onların ayakkabılarını giyiyor olmak. Hayatının çok önemli bir parçasını kaplayan tekerlekli sandalyeyle nasıl zorluklar çektiğini, nasıl yollardan geçmeleri gerektiğini, onları düşünmeden yaptığımız hareketleri deneyimleme fırsatı buldum. Hayatımızı biz olmasak da, yani biz bu durumda olmasak da, biz hayatımı tekerlekli sandalyeyle bağlı geçirmiyor olsam da hani yarın ne olacağını bilmiyoruz. Ne durumda kalacağımızı bilmiyoruz. Ya da biz bu durumda değiliz diye karşımızdaki insanları yok sayıyor olmanın biraz fazla bencilce olduğunu ve birlikte yaşamanın gerekliliklerini yerine getirmemiz gerektiğine inanıyorum.